Selamun aleyküm. Ben şu karşı taraftaydım. Şurada yatıyordum çadırda. Bugün biraz önce şeye gittim. Bakkala gittim su almaya, ekmek almaya. Gelirken iki tane dayı gördüm. Allah razı olsun. Dedi ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Dedi gel aşağıya, burada kal dedi. Burası boş dedi. Burayı açtı bana. Banyosu var, o şeyi var. Oradan taşındım her şeyi. Bisikleti şuraya koydum. Burası da onunmuş. Bisiklet şurada. Şöyle. Bisikletim burada. Ondan sonra böyle içeriye girdim. Çadırı falan hepsini söktüm. Çadırı buraya astım kuruması için. Böyle. Burada ıslak zaten. Burada iki tane yavru kedi var. Yavrular. Burada ellemeyeyim de. Bunun içinde gelmiş, annesi getirmiş onları buraya yavru. Ha, burada kalıyor. Benim eşyalar. İşte burası böyle bir adamın bir kalacak bir yeri. Sıcak. Buraya eşyaları getirdim. Burada kalacağım bugün. Kuru. Ha, tuvaleti de var burada. Işığı da var, her şeyi var. Bugün burada, buralıyım. Yani ne olmuş ya böyle? Maskeli maskeli. Balık falan olabilir. Her neyse. Bugün buralıyım. Hiç yoktan şey kurur hem de sıcak yer. Buralıyım. Burada yatarım bugün.